Sana.
Gelsin.
Sen teraziyi anlatır mısın Nuray? Ben bu arada spotu yazayım.
Hemen anlatayım.
Spotu yazıyorum ki 12 burcu tekrar edeceğiz az sonra.
Sevgili teraziler, bu hafta gezegenlerin kombinasyonu ve yeni ayın Boğa burcunda doğuyor olması, siz terazilerin fazla endişeli olmanız, ikili ilişkilerinizde sorunlar çıkmasına neden olabilir ve bu da büyük ayrılıklar getirebilir. İş hayatınızda doğru bildiklerinizden şaşmayın. Sabırlı ve anlayışlı olmanız gereken bir haftadasınız bu hafta. Özellikle terazi kadınları, terazi yetişkinleri, terazi erkekleri sizin için bu hafta gerilimli olmamanız gerektiği konusunda gökyüzü uyarı yapmakta. Hayattan ve yaşamdan beklediğiniz ve planladığınız birçok şeyi hayatınıza kolaylıkla çekebilmek sizlerin elinde. Yalnız özellikle bu hafta iş hayatınızda çalışan bir terazi burcuysanız birlikte çalıştığınız kişilere karşı mümkün olduğunca anlayışlı olmaya özen gösterin. İkili ilişkileriniz, ortaklıklarınız ve aşk hayatınızla ilgili bir takım yeni kararlar alabilirsiniz. Ama bu kararları kendi özgür iradenizle almaya özen gösterdiğiniz takdirde, doğru bildiğiniz doğruları terk etmediğiniz takdirde, düşüncelerinize ve prensiplerinize sahip çıktığınız takdirde başarınıza, iş hayatınızda başarı katabilirsiniz. Bu arada çevrenizde o onaylanmaya çok fazla ihtiyaç duyabilirsiniz. Her konuda. Bazıları da sizi onaylamayabilir, desteklemeyebilir iş hayatınızda. Birlikte çalıştığınız iş ortağınız olabilir. Yan masada çalışan iş arkadaşınız olabilir. Bazılarınızın da hayat arkadaşları olabilir. Tavırlarınızı, davranışlarınızı herkes onaylamak durumunda ve zorunda değil. O yüzden siz teraziler ilişkilerinizde onaylanmaya ihtiyaç duyduğunuz bu haftada onaylanmadığınız kişiler tarafından lütfen antipatik davranışlar ve tavırlar sergilemeyin. Yani birisi sizi onaylamadığında, birisi sizi desteklemediğinde, birisi sizi pohpohlamadığında direkt o insanı hayatınızdan çıkarmaya kalktığınız takdirde bir hafta sonra pişman olabilirsiniz. Bu nedenle ne yapacaksınız? Anlayışlı olacaksınız çevrenize karşı.
Yani karşılarındakinden istemediği sözler, cümleler duyabilirler. Onları hayatınızdan çıkartmaktansa onları anlamaya çalışın diyorsun.
Anlamaya çalışın. Neden onaylanmıyorum? Benim hayata bakışım niye onaylanmıyor? Onaylamak zorunda değil.
Terazi gergin mi bu hafta?
Çok gergin olacaklar ve birçok terazi gerginliğini önlemezse eğer evliliklerde, aşkta, ilişkilerde büyük ayrılıklar ve kopukluklar olabilir.
Bekar teraziler, evli teraziler önerilerinde.
Şimdi aşk hayatınız, çocuklarınızla ilgili bazı sorumluluklarınız değişebilir. Onlara karşı daha anlayışlı olmanız lazım, gergin olmamanız lazım. Yalnız bir teraziyseniz çok şanslısınız. Çünkü kimseyi alttan almak durumunda ve zorunda kalmayacaksınız.
Ama birlikteliğiniz varsa, evliyseniz, hele bir de çoluk çocuk sahibi olan bir terazi bireyiyseniz o zaman yapmanız gereken en güzel şey gerginlikten uzaklaşmak.
O kadar mı gerginler?
Çok gergin bir haftada olacaklar. Dikkat dikkat diyorum. Yani sinirlerine hakim ol. Tarkan'ın böyle bir şarkısı var değil mi? Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Tarkan'ın değil o. Sertab Erener'in değil mi?
Öyle miydi? Ha, bak, o karıştırdım ben.
<laughs>
Yani ne olur sinirlerinize hakim olun bu hafta.
Sabırlı, anlayışlı bir hafta olsun. Sinirlerine hakim olsun. İş hayatında doğru bildiklerinden şaşmasın.
Kimsenin sizi yönetmesine, yönlendirmesine izin vermeyin. Bildiğiniz doğrudan vazgeçmeyin. Mümkün olduğunca huzurlu olmaya özen gösterin. Özen göstermediğiniz takdirde büyük pişmanlıklar yaşayabilirsiniz.
İkili ilişkilerinde de fazla endişeli olmaları sorunlara yol açabilir.
Tartışmalara, ayrılıklara, kopmalara neden olabilir. Parasal konularda da karamsar olmayın.
Hı hı.
Bakın gün vardır, ayı kurtarır, ay vardır, günü kurtarır. Bu da büyüklerimizin sözüdür. Bugün hiç para kazanamayabilirsin ama yarın öyle bir para kazanabilirsin ki sen umudunu kaybetme. Bu belki senin bir seneni kurtarabilir.
Hı hı.
Büyük imkanlar oluşturabilirsin. Lütfen gergin olmayın. Ne aşk hayatınızda ne iş hayatınızda kimseye gerilmeyin, sinirlenmeyin. Konuşmadan önce düşünün. Sinirli tavırlar sergilemeyin. Hakkınızda olumsuz kararlar verilmesine neden olmayın. Hiç kimsenin sizi onaylamasına ihtiyaç duymayın. Siz kendi içinizde sakinleşerek kendi kendinizi onaylamaya, hak ettiği değeri kendine vermeye özen gösterin.
Peki sevgili teraziye spotun ne olacak?
Spotum ne? Sakin ol.
Şşt, şşt, sakin ol.
Şşt, sakin ol.
Evet, terazi her konuda sakinliğini ve sükunetini korumazsan hem iş hayatında hem de özel hayatında zor günler seni bekliyor. Bu yüzden tüm bu zorluklarla karşılaşmamak için sakin olmaya özen gösteriyorsun bu hafta. Astrolojinin gerçek kraliçesi Nuray Sayarı bütün terazileri sakin olması konusunda üstüne basa basa uyardı. Peki ilk sorum ne? Kova kadını diyor sevgili Melike. Gösterişi mi sever yoksa sadeliği mi tercih eder?
Onlar daha çok böyle <laughs> ben yükselen yengeç, birinci evimi aslan yönetiyor.
Kova kadını.
Ayım aslanda olduğu için ben kokoşluğumu oradan alıyorum. Kesinlikle. Kova kadını çılgın kadındır. Bir gün inanılmaz frapan görebilirsin.
Çılgınlık sever. Frapan.
Bir gün sonra da spor görebilirsin. Yani giyimde bir tarzı yoktur. Haleti ruhiyesine göre giyinir.
Değişken midir yani?
Değişkendir, çok değişkendir. Kova kadını giyiminde, kuşamında.
Peki. Akrep burcunun kıymetini en çok hangi burç bilir?
Başak boğa bilir. Eğer akrep erkek ya da kadınsa, partneri başak ya da boğaysa çok değerli, çok kıymetli olduğunu hissettirir her daim.
Boğa erkeğinin içini ısıtacak burç nerede? Nuray ablacığım, 35 yaşındayım, bekarım, işim gücüm var. Bir türlü aradığım aşkı bulamadım demiş.
Çünkü akrep gibidir, karşıt burcu olduğu için. Yani onun içini ısıtacak yengeç olur, akrep olur, balık olur. Çünkü su, toprağın daima ısınması için, enerji yükseltmesi için suya ihtiyacı var. Yengeç, akrep ve balık su grubu olduğu için ciddi beslenir.
Hı hı. İkizler kadınıyla Başak erkeği mutlu olabilir mi? Bir nişanlım var, ben ikizlerim, o Başak.
İkisinin yönetici gezegeni de Merkür, hava ve toprak. Çok savrulurlar ama büyük aşk yaşarlar. Kavgalı gürültülü olur, büyük aşk yaşarlar.
Ya
Yani ikizler kadını bir kere aşkında ve ilişkisinde ciddi saplantılıdır. Başak erkekse eğer hiç saplantı sevmez, takıntılarıyla yaşar. Dolayısıyla değişken saplantılı olan ikizler kadınıyla Başak erkeği tutkulu ama gürültülü ilişki yaşarlar.
onlara komşu olmamak lazım o zaman.
Asla. <laughs>
<laughs> Yengeç kadını peki? Yengeçler hayalindeki çok tatlı. Ayşe ne demiş biliyor musun? Yengecim ve hayalimdeki erkeği bekliyorum demiş.
Ayşe'cim, hayalindeki erkeği çektiğin anda dırdırınla, kıskançlığınla kaçırırsan bir daha yakalayamazsın.
Hı.
Bak, yengeç kadını çok kıskanç bir kadındır. Partnerini sol gözünden bile kıskanır. O kadar net söylüyorum. Kıskançlığı yüzünden ilişkilerinde travmaları olur. Benim hatta Aşk Kuantumu diye bir kitabım var. Benim en büyük hastalığım geçmişte kıskançlıktı. Yendim, atlattım ben onu. Sevdiklerimi kimseyle paylaşamazdım. Yani yengecin en tipik özelliği kıskançlıktır. Örneğin ben seni arkadaşınla yemekte göreyim, ona bile hasretlik yapardım. Kimse benden çok seni sevmemeli gibi yaşardım. Bu burcun özelliği bu. Bunu aştıkları anda hayatı kolaylaşır.
Yengeçler diyorsun.
Evet, lütfen kıskançlığı bırakın.
Peki. Aslan erkeğiyim. Terazi kadınıyla bir uyum sorunu yaşıyorum. Partnerim terazi.
Hı.
Acaba burçlarımızdan dolayı mı uyum sorunu yaşıyoruz?
Şimdi bak, terazi elde değil.
Sorunu yaşıyoruz demiş.
Ciddi anlamda sorgular, kadını çok sorgular. Bak ben terazi erkeğine söylüyorum, şaka bir yana. Hani espri yapıyorum. Hep bana diyorlar bizi gömüyorsunuz, bizi gömüyorsunuz diye. Terazi erkeği zor bir erkektir. Ama terazi kadını da bir o kadar onun kadar zordur. Ama yalancı değildir terazi kadınları.
Hı hı.
Sadece çok kıvraktır. Başa çıkmak zordur. Yani size sağ gösterir, sol vurur. Tehlikeli bir kadındır. Dürüst olursanız, ona dürüst olursanız daima onu kazanırsınız.
Peki.
O yüzden aslan erkeğiyle olmak da kolay bir şey değil. Yaradan tesadüf çıkarmıyor kimsenin kimsenin karşısına. Ancak sizin hakkınızdan bir terazi kadını gelebilir.
Sevgili Hamit sormuş. Hamit Başak erkeğiymiş. Diyor ki Nur abla, Başak erkeği olarak mutluluğu nerede aramalıyım? Yani hangi burçta?
Akrepte aramalısın.
Yengeçte aramalısın ve balıkta aramalısın.
Mutluluk orada diyorsun.
Orada kesinlikle.
Vallahi mutluluk nerede bilmiyoruz ama şekerim. Bildiğimiz tek şey var ki mutluluk insanın kendi içinde.
Kendi içinde tabii ki.
Ne yaşarsan yaşa, ne yaparsan yap, kendi içerisinde eğer mutlu değilsen hiçbir şekilde mutlu olamıyorsun.
Şimdi dün bana DM'den bir hanım yazmış. Hatta İzmir'den sana sevgiler gönderiyor. Çok seviyorlar anne kız seni.
Öpüyorum onları. İsim bilmiyorum ama.
Seval Hanım ve Şermin Hanım'dı isimler.
Hı hı.
Unutmamak için de yazmıştım hatta. Çok çok seviyorlar seni. Bayılıyorlar sana. Diyor ki bir oğlum olaydı Nur'u gelinim olmasını çok isterdim diyor. O kadar çok aşıklar sana, çok seviyorlar.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Selamlarını gönderdiler. Şimdi diyor ki Nuray Hanım diyor biz diyor koronadan dolayı diyor eşimle diyor her dakika diyor evdeyiz diyor.
Hı.
Ama diyor çıktığım anda ilk işim dava açıp boşanmak eşimden diyor. Ayol dedim neden? Niye? Ben diyor adamın diyor kulaklarının büyük olduğunu keşfettim. Dişlerinin ayrık olduğunu keşfettim. Saatlerce güldüm. Bir de diyor çok ruhsuz bir adamla evliymişim diyor. Dedim ki şu anda sinirleriniz bozuk. Bak bir de yeni ay haftasına giriyoruz. O yüzden bu hafta herkes eşini, partnerini bırakmaya kalkabilir. Dua oku, sabırlı ol, güzel gözlerle bakmaya çalış dedim.
Ya belki ruhsuz olmasını anlayabilirim. Ruh ayrı bir şey ama işte dişi ayrık, kulağı kepçe.
Hiç dedim sen dedim demek ki adamın dedim cebine bakmışsın uzun yıllardır. Gözünle bakmamışsın. Bir de böyleleri var.
Bu zor günleri atlatacağız inşallah.
Hepsi geçecek.
Çarşamba günü biliyorsunuz, çarşamba ve perşembe ilişkileri işliyoruz.
Çok bayılıyorum Aret'le.
Aret ve perşembe günü de sevgili İnci. Yani gerçekten o programları mutlaka izleyin. Eğer ilişkinizde yolunda gitmeyen bir problem varsa, yolunda gitmeyen bir durum varsa daha doğrusu.